Ama biz asla mutlu olmazdık değil mi?
Birimizden biri ölmüş gibi konuşuyorsun bayan.
Birimizden biri çok uzun yaşamayacak gibi hissediyorum çünkü.
Bana soracak olursan iki aşığın peşine düştüğü en boş şey mutluluktur.
Niye o kadar karamsarsın ki sen her konuda?
Karamsar değil, gerçekçi diyelim.
Ben bu gece hayalperest olmak istiyorum ama.
Yani ben hayal etmeye bırakalı çok oldu. Öyle 5 yaşlarında falandım. Hayat zordu. İnsanlar acımasızdı. Sen güzel.
O kadar iyi biliyordum ki seni ilk gördüğüm anda aşık olacağımı. O kadar bilebilir insan ancak.
Tamam da öyle bakma, tamam.
Ne varmış bakışımda?
Öyle. Boğulacak gibi oluyorum ben sen bana öyle bakınca.
Neden ki?
Güzelliğin fazla senin bana. Ağır geliyor. Yapma bana bunu. Acı bana. Bağışla canım. Oy. Sakin. Sakin ol oğlum. Sakin Celal. Kız da yakacaksın kendini de. Ortaya çıkacak. Kim olduğunda ne olduğunda ortaya çıkacak. Sonra ne yapacaksın? Yapma. Sakın yapma. Haydi. Haydi.
İyi misin? Merak ettim.
İyi değilim bayan.